En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe haber bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün on sekiz Mayıs iki bin yirmi iki, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan sıcak gelişmeleriyle karşınızdayız. Almanya'da topya, toptan eşya fiyat endeksinde son altmış yılın rekoru kırıldı. Detayları aktaracağız. Yine Almanya'da ikinci el otoların fiyatları da bu araçlarla ilgili dolandırıcılık vakaları da son dönemde önemli oranda arttı. Bu konunun gelişmelerine de bakacağız. Fransa'da ülke son günlerde Haşema tartışmalarına odaklandı. Bu konunun detaylarını da aktaracağız. Daha birçok sıcak başlık bizi bekliyor. Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da son dönemde gerçekleştirilen eyalet seçimlerinde büyük hezimete uğrayan iktidar partisi S P D'de oy kaybı sürüyor. Araştırma Enstitüsü Forsa tarafından on Mayıs'la on altı Mayıs tarihleri arasında gerçekleştirilen seçim anketine göre yarın seçim olsa sandıktan ilk sırada çıkacak partinin Hristiyan Birlik Partileri olduğu kaydedildi. S P D'nin oyununsa Yeşillerle eşitlendiği aktarıldı.
Geçen hafta pazar günü Kuzey Ren-Vestfalya'da yapılan eyalet parlamentosu seçimlerinde toplam oyların ancak yüzde yirmi altı virgül yedisini alarak tarihi bir yenilgi yaşayan S P D'nin oy oranının federal düzeyde de düşüşe devam ettiği saptandı. Forsa tarafından yapılan son kamuoyu yoklamasına göre Almanya'da bu hafta sonu genel seçim olsa S P D'nin ancak yüzde yirmi iki oy alabileceği ortaya çıktı. Ana muhalefet Hristiyan Demokrat, Hristiyan Sosyal Birlik Partilerinin yüzde yirmi yedi ile ilk sıraya yükseldiği ve hükümet ortağı Yeşillerin de yüzde yirmi iki ile S P D'yi yakaladığı belirlendi. Aynı kamuoyu yoklamasında diğer hükümet ortağı F D P'nin yüzde sekiz, Almanya için Alternatif'in yüzde sekiz oy alacağı saptandı. Son genel seçimlerde yüzde dört virgül dokuz oy alarak yüzde beş barajını aşamadığı halde adaylarından üçü seçim bölgelerinde en fazla oy aldığı için federal meclise giren Sol Parti'nin ise yüzde dört oy alacağı kaydediliyor. Almanya'da yeni genel seçimler normal olarak iki bin yirmi beş yılında yapılacağı halde kardeş partiler C D U ile C S U'da hazırlıkların şimdiden başladığı belirtiliyor.
Almanya'da toptan eşya fiyat endeksi, enerji ürünleri ve ham maddelerdeki keskin fiyat artışı nedeniyle Nisan'da geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yirmi üç virgül sekiz yükselerek bin dokuz yüz altmış ikiden bu yana en fazla artışı kaydetti. Bu artışın gelecek aylarda perakende fiyatlarının da daha da artmasına neden olması bekleniyor.
Almanya Federal İstatistik Ofisi verilerine göre ülkede toptan eşya fiyat endeksi Nisan'da Mart ayına kıyasla yüzde iki virgül bir, Nisan iki bin yirmi bire göre de yüzde yirmi üç virgül sekiz arttı. İstatistik Ofisi açıklamasında söz konusu yıllık artış oranı bin dokuz yüz altmış ikide toptan eşya fiyat endekslerinin hesaplanmasına başlanmasından bu yana görülen en yüksek yıllık artış oranı oldu denildi. Mart ve Şubat aylarında toptan eşya fiyat endeksi yıllık artış oranlarının sırasıyla yüzde yirmi iki virgül altı ve yüzde on altı virgül altı olduğu hatırlatılan açıklamada, Ukrayna'daki savaşın toptan fiyatlara etkileri, Nisan iki bin yirmi ikide özellikle ham madde ve enerji kaynaklarının toptan satışının yanı sıra çeşitli gıda maddelerinin toptan satışında da gözlemlenebiliyor ifadesi kullanıldı. Nisan'da petrol ürünleri bir yıl öncesine göre yüzde altmış üç virgül dört, yakıt fiyatları yüzde yetmiş virgül dokuz ve metal fiyatları yüzde elli beş virgül yedi artış kaydetti. Geçen ay yıllık bazda süt, yemeklik yağ ve yumurta fiyatlarında yüzde yirmi dokuz virgül yedi artış olması dikkati çekti. Toptan satış, üretici ve son tüketici arasındaki bağlantı noktası olduğundan bu gelişme gelecekteki enflasyon eğilimleri için gösterge niteliği taşıyor. Bu arada Almanya'da Mart'ta yüzde yedi virgül üç olan yıllık enflasyon, Rusya-Ukrayna savaşı sonucu artan enerji fiyatlarındaki son yükselişle Nisan'da yüzde yedi virgül dörde çıkarak bin dokuz yüz seksen birden bu yana görülen en yüksek seviyeye ulaşmıştı.
Fransa'nın güneydoğusundaki Grenoble kentinde belediye meclisinin kadınların tesettür mayosuyla belediye havuzlarında yüzebileceğine yönelik kararı ülkeyi karıştırdı. Gerçekten ülkedeki atmosferi anlamak adına üzücü ancak gerçek bir örnek. Birkaç detayı sizinle paylaşmak istiyorum. Belediye meclisinin kararı ülke gündeminin ilk sırasına yerleşirken son dönemde sık sık kapatılan cami ve İslami derneklerle ismi gündeme gelen İçişleri Bakanı Gerald Darmanin kararı kabul edilemez olarak nitelendirdi. Sözlerini daha da ileri taşıdı ve belediyenin kararının provokasyon olduğunu iddia etti. Yani belediyenin herkes temizlik ve güvenlik kurallarına riayet etmek kaydıyla Haşemayla da belediye havuzlarına girebilir yönündeki kararı Fransa'nın İçişleri Bakanı'na göre bir provokasyon. Öyle ki valiye emrederek belediye meclisinin aldığı kararı iptal etmesini istedi. Ancak tartışmaların ve baskıların odağındaki belediye başkanı geri adım atmadı. Başta İçişleri Bakanı olmak üzere herkese sürekli arkalarına sığındıkları bin dokuz yüz beş yasasıyla cevap verdi. Grenoble Belediye Başkanı Eric Piolle yasanın çok açık olduğunu belirterek herkes inanma ya da inanmama, kamusal alanda olduğu gibi özel alanda da dini olsun olmasın her türlü kıyafeti giyme özgürlüğüne sahiptir ifadelerini kullandı.
Fransa'nın Grenoble kenti belediye meclisinde kamuya ait yüzme havuzlarına yönelik düzenlemelerde değişikliğe gidilmesi tartışmalara neden oldu. Grenoble Belediye Meclisi'nin onayladığı yeni düzenlemeyle bir Haziran'dan itibaren kentteki yüzme havuzlarında tesettür mayosunu da kapsayan kıyafet serbestliği getirildi. Değişiklik yirmi yedi hayır oyuna karşı yirmi dokuz evet oyuyla kabul edildi. İki meclis üyesi ise çekimser oy kullandı. Oylama öncesi Yeşiller Partisi'nden olan Belediye Başkanı Eric Pillot da havuzlarda kıyafet kısıtlamalarına karşı olduğunu ifade etmişti. Ancak belediyenin getirdiği serbestlik tartışmalara neden oldu. Grenoble'ın içinde bulunduğu Alpes-Rhône-Alpes bölgesinin başkanı Laurent Wauquiez, belediye meclisinin tesettür mayosunu da kapsayan kıyafet serbestisi kararı sonrası belediyeye sağlanan parasal desteği keseceklerini açıkladı.
Voilà, juste ça. Et puis dire aussi au passage à mes petits camarades qui
Fransa'da Rennes kentinde iki bin on sekizde tesettür mayosuyla havuzlarda yüzülmesinin önünü açan düzenlemeye gidilmişti. Ülkenin geri kalan kentlerinde tesettür mayosuyla kamuya ait yüzme havuzlarına girilmeye müsaade edilmiyor.
Alman Vakıfları Uyum ve Göç Bilirkişi Konseyi'nin göçmenler ve sağlık hizmetleriyle ilgili raporu yayınlandı. Rapor, göçmenlerin Alman sağlık sisteminde ne kadar önemli bir role sahip olduklarının çarpıcı bir şekilde ortaya koyuyor.
Alman Vakıfları Uyum ve Göç Bilirkişi Konseyi Göçmenler ve Sağlık Hizmetleri konularında yürütülen güncel tartışmalara ışık tutan bir rapor yayımladı. iki bin yirmi iki raporunda göçmen kökenli vasıflı işçilerin Alman sağlık sistemi için vazgeçilmez olduğu kaydediliyor. Uzmanlar Alman sağlık sistemi için yabancı iş gücü gereksiniminin karşılanmaması halinde çöküşle karşı karşıya kalacağı konusunda siyasi partilere ve karar vericilere uyarıda bulunurken, sağlık sektöründeki göçmenlerin çalışma koşullarının önemli ölçüde iyileştirilmesi çağrısında bulundu. Araştırmada pandeminin tüm dünyada ülkelerin sağlık sistemleri ve politikalarını etkilediği belirtilirken, toplumun refahı için iyi işleyen bir sağlık sisteminin de şart olduğu ifade ediliyor. Ayrıca raporda sağlık ve bakım sektöründe yaklaşık her altı çalışandan birinin yurt dışında doğduğu, demografik değişim nedeniyle Almanya'da yabancı iş gücü talebinin önemli ölçüde artmaya devam edeceği ifade ediliyor.
Raporda iki bin on dokuz mikro nüfus sayımı verileri de yer alıyor. Buna göre sağlık ve bakım alanlarında tüm çalışanların neredeyse dörtte birinin kendisi veya aile geçmişinde göçmenlik öyküsü bulunduğu, bununsa dört virgül iki milyon insanın yaklaşık dokuz yüz kırk bine tekabül ettiği bildiriliyor. Almanya'da hali hazırda hizmet veren doktorların dörtte birinden fazlası göçmen geçmişine sahip. Sağlık alanında çalışanların köken ülkesini ekseriyetle Polonya, Türkiye, Rusya, Kazakistan ve Romanya oluşturuyor.
Almanya'da ikinci el otoların fiyatları da bu araçlarla ilgili dola-, dolandırıcılık vakaları da son dönemde önemli oranda arttı. En büyük dolandırıcılıksa araçların kilometreleri üzerinde yapılan oynama olarak dikkat çekiyor. Almanya'da ikinci el otomobillerde kilometre düşürme dolandırıcılığı adeta patladı. Polisten yapılan açıklamada her üç araçtan birinin kilometresinin düşürüldüğü kaydedildi.
Almanya'da ikinci el otomobillerde kilometre düşürme dolandırıcılığı ve bununla beraber fahiş fiyat artışı devam ediyor. Alman polisinden yapılan açıklamada ülke genelinde her üç otomobilden birinin kilometresinin düşürüldüğü bilgisi aktarıldı. Araçların kilometresi sadece kilometre göstergesinde değil, aracın beyninde de kayıt oluyor. Buna göre kilometre düşürülse dahi bilgisayar bağlantısıyla aracın asıl kilometresi görülebiliyor. Mevcut hukuki durumda araç bilgileri kişisel bilgi kapsamına giriyor. Buna göre bu bilgiler sadece araç sahibinin müsaadesiyle üçüncü şahısa iletilebiliyor. Veri koruma hakkı araç satıldıktan sonra da geçerliliğini koruduğu için söz konusu dolandırıcılığı yapan kişi polisin eski verileri verme talebini reddedebiliyor. Bu kural kilometrenin düşürülmesinin ortaya çıkması durumunda da geçerliliğini koruyor. Bunun da sahtekarlık yapan kişilerin gerçek manada hukuk önünde yargılanmasını engelleyen bir durum olduğu ifade ediliyor. Avrupa Parlamentosu iki bin on yedi yılında yayınladığı yeni tüzükte yeni üretilecek araçların dolandırıcılığa karşı güvenilir olması maddesini koydu. Ancak buna rağmen kilometre düşürme dolandırıcılığının önünün kesilemediği belirtiliyor.
Evet, gerçekten önemli haber. Biz de buradan uyaralım. Aman ikinci el araç alırken dikkatli olalım. Evet, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.